Ne dedik? Altı şey güzeldir ama altı sınıf insanda olursa daha güzeldir. Vera güzeldir, alimde olursa daha güzeldir. Cömertlik güzeldir, zengin olursa daha güzeldir. Adalet güzeldir, amirde olursa daha güzeldir dedik. Ve sabır güzeldir. Fakirde olursa daha güzeldir. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu sta'inu bis sabri ve sale. Bak bu ayeti elli kere okuduk. elli kere. Rabbim diyor ki namazdan önce sabır geldi. Sabırla beraber namaz. Sabır güzeldir. Fakir de olursa daha güzeldir. Niye fakir de olursa daha güzeldir? Allah Celle Celaluhu fakire bir zaten e, muhtaçlık vermiş mi? Vermiş. Ay sonunu görmüyor, kirasını veremiyor, faturasını ödemiyor. Her ay birinden borç almak zorunda kalıyor. Her ay maalesef birilerinin kapısını çalmak zorunda kalıyor. Fakir. Ama bir de sabrederse, iyi anlayın mevzuyu. Fakiriz diye iyice salmayacağız. Hayır. Elinden geleni yap. Rabbim Celle Celaluhu sana neyi nasip etse zaten onu yiyeceksin. Rızkın neyse onu yiyeceksin. Fazlasını vallahi yiyemezsin. İki. Tövbe güzeldir. Gençlerde olursa daha güzeldir gençler. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallah tövbeten nasuha. Allah Celle Celaluhu'ya tövbe edin. Bak burada genç yaşlı diye belirtmemiş Allah Celle Celaluhu. Tövbe edin. Bir günah düştüysen tövbe et. Ama nasuh tövbesiyle tövbe et. Hadis-i şerifte ne geçiyor? Tövbe güzeldir. Gençte olursa daha güzeldir. Niye? Gençler şu anda rezil bir halde. Sokaklar perişan. Ateistlik, deistlik moda olmuş. Her zaman söylüyoruz. Adam ateistim diyor. Haşa ve kella, ateizm ne olduğunu bilmiyor. İmanın şartını bilmiyor. İslam'ın şartını bilmiyor. Guslün farzını bilmiyor. Abdestin farzını, namazın farzını bilmiyor. Ama onun haricinde bütün takımların kadrolarını, bütün araba markalarını her neyse hepsini ezbere sayıyor. Ama maalesef gençlerde biraz cahillik var. Her şey kapılıyor. Maalesef bir sıkıntı olduğu zaman hemen bir rüzgara kapıldığı zaman hemen gidiyorlar. Maalesef. Rabbim dinde sebat eden gençler nasip etsin. Amin. Ve haya güzeldir. Haya nedir arkadaşlar? Utanma duygusu. Buna en güzel örnek kimdir? Hazreti Osman radıyallahu anh. Rabbim şefaatle nail eylesin. Amin. Şeytan ne dedi? Rahman'ın meleklere bile ondan haya ediyor. Yani melekler bile Hazreti Osman'dan utanıyor. Yani onu görünce böyle utanma derken kardeşim öyle hani e, utanma saklanma anlamında değil. Böyle kendini düzeltiyor, kendini toparlıyor, anlayın yani. Melekler bile Hazreti Osman'ı görünce şöyle bir kendine geliyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere e, evinde oturuyordu. Ayaklarını uzatmıştı böyle mübarek. Ayaklarının altına kurban olayım. Amin. Amin. Amin demem var mı? Vatikan'dan gelen el kaldırsın. Var mı? Vatikan'dan geldi ben ayağının altına kurban olmam diyen? Ha yokmuş. Ne böyle biraz cılız amin geldi o yüzden sorayım dedim. Teyit alayım ki ona göre Vatikan'dan gelen varsa tebliğ yapalım ya. Neyse.
Hazreti Ebubekir radıyallahu anh geldi, ayağını düzeltmedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh geldi, ayağını düzeltmedi. Hazreti Ali radıyallahu anh geldi, ayağını düzeltmedi. Hazreti Osman radıyallahu anh geldi, hemen ayağını toparladı. Allah Allah. Dediler ki ya Resulallah niye? Osman dedi. Osman! Melekler bile dedi onu gördüğü zaman haya ediyor. Ey gidi. Hayayı anladık mı arkadaşlar? Utanma duygusu. Hazreti Osman radıyallahu anh dediler bu makama nasıl geldin? Ben evde diyor yıkanacağım zaman bile peştemalle yıkanır, iki büklüm yıkanırdım. Kimse yok, kimse görmüyor kardeşim. Kimseden maksat insanlar görmüyor. Diyor ki beni Rabbim görüyor. Ben o halde nasıl diyor yaparım diyor ya. Peştemal var üzerinde. İçlik var, peştemal var. Bizde adam evin içinde şey geziyor, komple geziyor yani. Hiç şey yok. Utanmasa video çekecek, Instagram'a atacak. Bu modeller bizde. Haya güzeldir. Kadında olursa daha güzeldir. Ey gidi edepsiz kadınlar. Edepsiz, edepten yoksun kadınlar piyasalara dolmuş. Aman ya Rabbi. Utanma alan süslümanlar. Açıkları konuşmayacağım. Allah onlara tesettür nasip etsin. Amin. Amin. Biraz süslümanlardan bahsedeceğim. Ne, yeni moda ne olmuş? Başörtüyü buradan yarısından şey yapıyor. Saçının ön tarafı dışarıda. Sorsan elhamdülillah Müslümanız. Sen süslümansın. Senin saçının tek bir teli bile haramken sen neyin artistindesin? Ben anlamıyorum ya. Bu nedir? Bu saçı buradan geriden başörtü almak nedir ya? Bu saçın ön kısmının gözükmesi nedir? Vallahi anlam veremiyorum. Kafadan sıkıntım var bunlarda. Derdiniz ya sen neren tesettürlü? Üstü şişhane, altı tophane. Üst tarafta eşarp var, alt tarafta daracık kot pantolon var. Ne ayaksınız ya? Açık konuşuyorum ya. Deli misiniz? Kafayı mı yediniz ya? Böyle Müslümanlık mı olur ya? Arkadaşım, seninki başındaki bez parçası. Evet. Tesettür değil. Bak, tesettür dediğin kardeşim baştan aşağı vücut hattın hiçbir şeyin belli olmayacak. Hazreti Fatıma validemiz ya sırtına minder koyanmış. Şurasına minder koyarmış. Yaşlı kambur gözükeyim kimse bana bakmasın diye. Sanki bakacaklar. Sahabe annelerimiz, sahabe kadınların sağ omuzları, sol omuzları hep yırtıkmış, yamalıymış. Niye? Kenardan duvarlara sürte sürte yürülenmiş. Herhangi bir erkek Allah muhafaza zaten olmaz da o zaman da. Olur da yanına bir erkek geçer bana temas eder diye. Şimdi kadınlar erkeklerin kucağına atlıyor be. Beni konuşturacaklar ondan sonra ya. Yapan da kapalılar. Senin kapalılığına da sana da şimdi benim ağzım bozacak ha. Düzgünle bir şey demiyorum ha. Şimdi düzgünler bana saldırır. Onların sağ solda belli olmaz. Ne? Bizim millet dengesiz yani. Valla isim de veriyorum artık. Öbürkü ya buradan adama sövüyorum, oradan diyor ki adama, sana ne oldu? Ben adama saydırdım. Bizim millet değişik. Ben Müslümanlara söylüyorum. Başını buradan bağlı ya da yarısından bağlayan ya da üst tarafa bakıyorsun maşallah. Üst taraf on numara. Alt taraf ana. La ne oluyor? Hakikaten bak.
Ve açık konuşuyorum, üst taraf cami, alt taraf kerhane olmuş. Evet, bu hale gelmiş. Görüyorsunuz kardeşim sokaklarda. Gözümüze sokuyorlar kendilerini. Rezilliklerini, pisliklerini gözümüze sokuyorlar. Biz böyleyiz diyor. İşine geliyorsa diyor kardeşim diyor. Haya güzeldir. Kadın doğursa daha güzeldir. Rabbim bizi edepsiz kadınlardan muhafaza eylesin. Amin. Kaynak ne? Deylemi'de geçiyor. Ne dedik? Altı şey güzeldir. Altı sınıfında da insanda daha güzeldir. Haya, edep, utanma, ar, namus, şeref, haysiyet. Bunların hepsi hep birdir arkadaşlar. Edep, haya, namus, ahlak, şeref, haysiyet. Hepsini topladığı zaman hepsi birdir. Rabbim Celle Celaluhu gençlerin, bekarların karşısına edepli, hayalı, namuslu adam gibi, adam gibi derken anlayın yani, evlenecek düzgün kadına nasip etsin. Amin. Bu devirde zaten şu anda gençlerin en çok şeyi o. Ne yapayım diyor, evlenemiyoruz diyor, düzgün kız yok ki diyor yani. E illa ki var. İşte düzgünler de evden de çıkmıyor. Helal olsun, öylelerini araştırın, öylelerini bulun. Soruşturun kardeşim. Anne ben evlenmek istiyorum. Bir araştır bakayım var mı düzgün kadın diye. Ne, ne yapayım, yapacak bir şey yok.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.